Herkese merhaba. Daha önce Fibonacci sayıları ile işlerinizi önceliklendirmeyi anlatmıştık. Şimdi ise zaman planlaması için harika bir teknik göstereceğim. Bu teknikle işlerinizi acil, acil değil, önemli ve önemli değil olarak kategorize etmeniz gerekiyor. Hazırladığımız Excel ile yapılacak işleri satırlara yazıyoruz. Daha sonra yanındaki kutulardan acil ve önemli seçimini yapıyoruz. Ve işte, hangi işi nasıl planlamanız gerektiğini artık biliyorsunuz. Eğer siz de kendi işlerinizi ya da ekiplerinizin işlerini planlamakta zorlanıyorsanız bu teknik ile önceliklendirme yapabilir ve liderlik becerileriniz ile fark yaratabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler. My Koç Akademi. Kurumsal Koçluk, Eğitim ve Danışmanlık.